Bir mezara birden fazla kişi defnedilebilir mi?
Normal şartlarda bir kabre yalnız bir cenaze defnedilebilir. Zaruret halinde bir kabre birden çok cenaze konulabilir. Nitekim Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud şehitleri için böyle bir uygulama yapmıştır. Fakat bu durumda cenazelerin arası toprak ve benzeri bir şeyle ayrılmalıdır. Önce defnedilmiş olan cenaze tamamen çürüyüp toprak haline gelmedikçe bir zaruret olmaksızın kabrin açılması ve bu kabre ikinci bir cenazenin defni caiz değildir. Cenaze çürüyüp toprak haline geldikten sonra ise aynı kabre başka bir cenaze defnedilebilir.